Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin alt markası olan İmilab firmasının çıkardığı Xiaomi İmilab diye geçiyor. Bu arada kamera bin seksen p. Model ismini de hemen size şuradan okuyarak söyleyeyim. Xiaomi Mi İmilab C M S X J yirmi iki A Full H D webcam'ini tanıtacağım arkadaşlar. İncelemesini gerçekleştireceğiz. Bir de kendi kullandığım ve diğer elime geçen web kameralarıyla karşılaştırmasını yaptığım A dört Tech P K dokuz yüz on H ile tekrardan bir karşılaştıracağız. Bakalım hangisi iyi, hangisinin açısı daha geniş, hangisinin keskinliği daha iyi, görüntü kalitesi daha iyi. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar ekranda ben hazırladım. İkisini bu şekilde yaptım gördüğünüz gibi. E, neden bu şekilde yaptım? Çünkü ikisini aynı anda aynı boyuta getirmek için ancak bu şekilde, e, bir görüntü elde etmemiz gerekiyor. Sizler büyük bir ekranda izlediğinizde daha net bilgi sahibi olacaksınız. Hatta ben videonun ilerleyen dakikalarında bu küçük görüntüyü hem A dört Tech'te hem de Xiaomi Mi Lab'da büyük görüntüye çevireceğim. Şunu belirtmeliyim ki cihazların varsayılan ayarlarında bırakmadım. Özellikle çözünürlüğünü en üst seviye neyse onu yaptım. İkisinde de en üst seviye çözünürlük bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, yani Full H D görüntü kalitesinde. Şu an sesi Trust Voxa yirmi iki sekiz yüz on U S B mikrofondan alıyorsunuz. Onu da şöyle kadraja sokmam gerekirse şu şekilde bir kadraja sokayım onu. Şöyle şu kadarını sokabiliyorum. Şöyle bir mikrofon arkadaşlar. Bunun incelemesini de kartlara koyarım. Güzel bir mikrofon. Tavsiye ederim. Sesi şimdilik Trust Voxa yirmi iki sekiz yüz ondan duyacaksınız ve sesi değiştirdiğimde de zaten sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Aynı anda da O B S'de de kayda başlayalım ve sesleri değiştirmeye başlayalım. Şimdi sol üstte gördüğünüz görüntü Xiaomi Mi Lab'ın, sağ altta gördüğünüz görüntü ise A dört Tech P K dokuz yüz on H'ın. Şurada kamerada gördüğünüz şu soldaki kamera, şu anda parmağımın üstünde bulunduğu kamera Xiaomi'nin kamerası. Hemen onun yanında mavi ışıklı kamerada A dört Tech'in P K dokuz yüz on H kamerası arkadaşlar. Kayda başladık. Gördüğünüz gibi görüntü kalitesi bu şekilde. Şimdi aynı anda Sadece biz mikrofonu bir değiştirelim. Mikrofonumuzu Trust'tan bu Xiaomi'nin İmilab kamerasına çevirelim. Xiaomi'nin İmilab kamerası U S B iki sıfır
Kamera diye geçiyor arkadaşlar. Mikrofonu ona şu an itibariyle değiştirdim. Ve artık sesi kayıt üzerinde Xiaomi'nin İmilab kamerası üzerinden duyuyorsunuz. Ee, yaklaşık uzaklığım elli santimetre civarında. Zaten kameradan da aşağı yukarı uzaklığım anlaşılıyordur. Görüntüye bakacak olursak Xiaomi'nin görüntüsü oldukça kaliteli. A dört Tech P K dokuz yüz on H'a göre. Tabi tam ekranda vereceğim ben bu görüntüleri. Şimdi mikrofonu zaten Trust VOXA yirmi iki sekiz yüz onun sesini girişte duydunuz. Şimdi mikrofonu
Full H D A dört Cam webcam'e çeviriyorum. Şu andan itibaren mikrofon A dört Tech webcam'de arkadaşlar. Onun sesi de aynı uzaklıktan bu şekilde geliyor. Ben görüntü kalitesini A dört Tech'e göre daha iyi buldum. Xiaomi'nin gayet iyi, ben beğendim. Zaten hani bir daha iyi bir kamera ne alabilirim diye düşünürken buna denk geldim. Banggood'da, AliExpress'te. Türkiye'de baktım. En başlarda yoktu. Daha sonra hepsi buradan üç yüz lira civarına bu kamerayı aldım. E, gayet de memnunum. Diğerine göre gördüğünüz gibi e, sağ alttaki A dört Tech beni daha büyük ve daha yakın gösteriyor. Dolayısıyla e, geniş açı değil kendisi. Ama Xiaomi'ye baktığımızda gördüğünüz gibi oldukça geniş açılı. A dört Tech'te burada koltuğu görmüyorsunuz. Hatta duvarı bile görmüyorsunuz. Burada duvarı da görüyorsunuz. Hatta sağ tarafı bile buradan görebiliyorsunuz. Kamerayı görüyorsunuz. A dört Tech'te kameranın sadece bir ayağını görürken Xiaomi'de bakın kameranın neredeyse tamamını görüyorsunuz. Geniş açı farkı çok büyük. Kalite farkı da çok büyük diyemem ama oldukça kaliteli bu kamera. Şimdi mikrofonumuzu tekrardan Trust VOXA yirmi iki sekiz yüz ona alalım. Aldım şu andan itibaren. Şimdi görüntüleri de bir büyük izleyelim. Öncelikle A dört Tech'in kamerasını büyük şekilde göreceksiniz. A dört Tech'in kamerası bu. Hemen bunu tam ekran yapalım. Bu şekilde tam ekran olduğunda böyle gözüküyor arkadaşlar. Gayet net bence görüntü. Ama diğerine göre karşılaştırma yaptığımızda o kadar da net değil. Fiyatlarını söyleyecek olursam ikisi de aşağı yukarı aynı fiyatlarda. üç yüz üç yüz elli lira bandında ikisini de bulabilirsiniz. Ama ben kesinlikle Xiaomi'ninkini tavsiye ederim. Tabii bir garanti takıntınız yoksa bunun garantisi ithalatçı garantili. Başına bir şey gelse zannetmiyorum ki bir muhatap bulasınız. E, kameranın şurasında bakın bir ışık var. Açık olduğuna dair ışık. Burada da kamera görüntü aldığında bir tane Wi-Fi sinyal antenine benzeyen bir logo var. O da kamerayı açtığımızda yanmakta. Şimdi biz e, görüntümüzü Xiaomi'ye çevirelim. Hemen buradan artı tuşuna basıp video yakalama aygıtı diyelim. Video yakalama aygıtından ismi hiç değiştirmeden Xiaomi U S B kamera, varsayılan ayarları da buradan özele çevirip bin seksen p'ye teminki ayarları gibi yaptıralım. Şimdiki görüntüde sadece görüntü ama Xiaomi'nin İmilab kamerasından gördüğünüz gibi gayet net, gayet e, çözünürlüğü yüksek, keskinliği yüksek bu şekilde bir kamera. Hatta şöyle bir adet benim burada halka ışığım var. Onu da vereyim, bir açayım. Bakın halka ışıkla şu an sarı beyaz arası bir renkte. Renk modunu değiştirelim. Sarı yaptım rengini. Sarı ile beyaz arası renge döndü. Beyaza döndürdüm. Şu an parlaklığı da çok yüksek değil. Biraz parlaklığını da açalım. Evet, bu şekilde, yani benim gibi böyle monitörün üstünden bir ışık kaynağı tutarsanız eğer görüntüde çok fazla fark etmiyor. Ama dediğim gibi Xiaomi'nin kamerası oldukça kaliteli. Şu anda Xiaomi'nin görüntüsünü görüyorsunuz. Xiaomi İmilab. Tam model ismini zaten başlıkta ve açıklamada göreceksiniz arkadaşlar. Ya ben kamerayı beğendim. Diğer, e, diğer kameralarda çok fazla yorum yapmamıştım ama bunda yorum yapacağım. Yani üç yüz lira gibi bir bütçeniz varsa bir web kamerası için, siz de böyle, e, yayın açıyorsanız işte ya da çektiğiniz videolarda yüz kamerası olarak bir kameraya ihtiyacınız varsa, net bir kameraya, bu Xiaomi İmilab'ı öneririm arkadaşlar. Ben gayet beğendim. Ses U S B mikrofondan geliyor. Şöyle tekrar mikrofonu bir göstereyim. Şöyle bir mikrofon gördüğünüz gibi. Trust Voxa yirmi iki sekiz yüz on. Sesi bundan alıyorsunuz. Biraz ben uzak durdum. Şimdi mikrofona biraz yakınlaşayım. Sesi daha net duyacaksınız. Hem mikrofon karşılaştırmalarını hem de bu videoda iki web kamerasının karşılaştırmasını yaptık. Toplamda üç tane mikrofon duydunuz arkadaşlar. Bir de şöyle bir seçeneğimiz var mikrofon için. Hemen onu da yapalım. Bu Rampage'in Hawker diye bir kulaklığı, mikrofonlu kulaklık gördüğünüz gibi. Şurasını böyle ayarlayalım. Çok da ağzımıza yakın tutmadan. Mikrofonu şimdi biz değiştirelim. E bu kulaklığın mikrofonuna geçelim. Ses giriş yakalama aygıtı diyoruz. Mikrofonu Trust'tan U S B iki sıfır P N B Sound Device diye geçiyor bu.
Buna çeviriyoruz ve tamam diyoruz. Şimdi sesim bu kulaklıkta. Şöyle göstereyim size. Buralarında R G B ışıklar yanıyor. Şu an gündüz olduğu için ve ışık altında olduğumuz için çok belli olmayabilir. Bunu karanlık görüntüsünü çekebilirsem videonun bir kenarına koyarım. Bu arada mikrofonum da uzaklaştı. Şöyle yakınlaştırayım. Bu şekilde mikrofonu bunun da gayet iyi. Ben hem kulaklık performansından hem de mikrofon performansından memnun kaldım arkadaşlar. Bunun da bunun incelemesi yakında gelecek. Çok fazla kullanma fırsatım olmadı. Ee, iyice tecrübeleyip kullanmak istiyorum açıkçası. Zaten marka modelini de e, mikrofon olarak bu videonun kenarına bir yerine bir resim şeklinde yapıştırırım. Bu kulaklığın modelinin tam olarak ne olduğunu şu an inanın ki ben de hatırlamıyorum. Bakacağım, oraya sizlere not düşeceğim videonun üstüne. Bu şekilde arkadaşlar Xiaomi İmilab kameranın testi, görüntü kalitesi böyle. Merak eden çok kişi vardır diye düşünüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi, videolarımızı paylaşmayı, kanalımıza arkadaşlarınıza abone etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.